Öncelikle D D A bulunma hal eki ile D D A bağlacı arasındaki farklar üzerinde duralım. Dün akşam bize Ahmet geldi. Burada sadece gelen Ahmet. Dün akşam bize Ahmet de geldi. Bu cümlede D bağlacı işin içine girdiğinde Ahmet gelmiş, Ahmet'le beraber başka gelenler de var. İşin içinde Ahmet'in dışında başkalarını da sokuyor. Burada e, D D A'yı çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmaz ama cümlenin anlamında bir daralma meydana gelir. Aynı şekilde odada temizlendi, odada da temizlendi diye cümleyi kurarsak koridor, duvar vesaire temizlendi, oda da temizlendi. Yani bunların dışında temizle, odanın dışında temizlenenler de söz konusu. Ama cümleyi şu şekilde kurarsak odada temizlendi, temizlenen o olur. Öznesi o olur. Buradaki odada kelimesi yer bildirdiği için buradaki bulunma hal eki. Dolayısıyla işin içerisine başka yer veya başka kişiler girmez. Arkadaşım yazılıdan yüz aldı, ben de aldım. Yani ben aldım fakat arkadaşım da aldı. İşin içinde başkaları var. İşte bu şekilde fiilin başkaları tarafından da yapıldığını belirtilen D D A'lar bağlaçtır. Yer durum bildirenler ise durum ekidir. Bu ikisinin ayırt edilmesi gerekiyor. Bu D D A bağlacı işin içerisinde başka kişi ve varlıklar girer. Bu bağlacı cümleden çıkarırsak cümle yine anlamlı olur ama cümlede anlam daralır. Yine az önceki yukarıda verdiğimiz örnek gibi dün akşam bize Ahmet geldi, dün akşam bize Ahmet de geldi. İşin içerisinde başkaları söz konusu. Bağlaç olan D D A başlı başına bir kelime olduğu için ayrı yazılır ve kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak büyük ünlü uyumuna uyar. Kızı da geldi, gelini de. Kızı kalın olduğu için da oluyor, gelin ince olduğu için bu da D oluyor. Durumu oğluna da bildirdi. Da, sen de mi kardeşim? Güç de olsa konuşur da konuşur. Buralarda kendisinden önceki kelimelere uyum bakımından uymuş. Bulunma durum eki olan D, da, ta, T ise şurası T olacak. Eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Evde olan evde kalır. Şurası da koyu yazılacaktı. Ağaçtaki meyve çürümüş. Arkadaşımın çantasında leke oluşmuş. Savaşta ve barışta güçlü olmalıyız. Yurtta sulh, cihanda sulh. Burada e, dikkat edersek e, sessiz benzeşmeleri söz konusu. Burada bu şekilde T, T şeklinde kendisinden önceki şeye sessiz bakımına uyuyor, bulunma bildiriyor.
Bağlaçların T T şekli yoktur. Gidip de gelmemek var, gelip de görmemek var. Ayrı yazdığımız zaman sadece önündeki kelimenin incelik kalınlığına göre D veya D şeklinde yazılabilir. T T şeklinde yazılmaz. Yine başka bir bağlaç ya ile kullanılırsa bu D D bağlacı ya da kelimeleri ayrı olarak yazılacak. İkinci husus, D D bağlacını kendisinden önceki kelimeden kesme ile ayır, kesme işaretiyle ayırmak yanlıştır. Ayşe de geldi. Bunu Ayşe e, kesme işareti D şeklinde e, yazdığımız zaman bunun bitişik yazıldığı or, e, durumu ortaya çıkar ki bu da imla hatası olarak karşımıza çıkıyor. Kitabın kapağına da dikkat et. Buradaki aynı şekilde e, bağlaçta şeyle kesme işaretiyle ayıramayız. D D bağlacının e, cümleye kattığı anlamlar e, cümlenin durumuna göre e, değişik anlamlar kazanabiliyoruz. Yani Türkçenin temel hususlarından birisi kelimeler cümle içerisinde anlam ve görev kazanırlar. Dolayısıyla D bağlacı da e, cümleden cümleye farklı anlamlar içerecektir. Elimdeki, elimdeki kitabı bitireyim de diğerine geçeyim. Burada sıralama. Yemek yapmadık da eve pizza sipariş ettik. Tercih. Öğretici yazılarının yanı sıra edebi eserleri de var. Katma katılma. Kim bilir ne söyledi de babasını kızdırdı. Neden sonuç. Cesaretin varsa gel de bana da öyle davran. Azarlama anlamı. Önce görgü kurallarını öğrendi öyle gel. Burada da azarlama söz konusu. İzin ver de iki çift söz söyleyeyim. Söyleyeyim. İstek. Cin olmuş da adam çarpmaya çalışıyor. Küçümseme anlamı. Yayın kurulu belli isimlere yer veriyor da genç şairlere ilgi göstermiyor. Yakınma. Neden onun istediği oluyor da ben dışlanıyorum? Karşı çıkma. Yeğenim yatılı okula gitmem de gitmem diye direndi günlerce. Direnme, ısrar. Bakıyorum ondan da ümidini kesmeye başladın. Karşılaştırma, ondan da. Bu fidan büyüyecek de ağaç olacak öyle mi? Umutsuzluk. Dilek şart kipinden sonra geldiğinde de bu şartın koşulun geçersiz olduğunu bildirir. Ağzıyla kuş, tut, kuş tutsa da hiçbir şey değişmeyecek. Şartın geçersizliği. Sen de olanları anlatmayacaksın galiba. Burada bile dahi anlam. Burada bir şey daha söyleyelim.
De, da bağlacını durum ekinden ayırt etmek için e, de bağlacını e, kaldırıp yerine dahi bile kelimelerini getirebiliyorsak veya alt cümlede olduğu gibi bazı karşıtlık bildiren cümlelerde ama fakat kelimeleriyle yer değiştirebiliyorsak bunun bağlaç olduğunu daha kolay anlarız. Sen dahi olanları anlatmayacaksın galiba. Sen de, sen bile olanları anlatmayacaksın galiba. Tam olmasa da birbirinin yerine kullanılabiliyor. Önerdiğin kitabı aldım da okumaya fırsatım olmadı. Önerdiğin kitabı aldım ama okumaya fırsatım olmadı. Önerdiğin kitabı aldım fakat okumaya fırsatım olmadı. Karşıtlık şeyinde diğer bağlaçlarla yer değiştirebiliyor. Sorulu nasıl oldu da başından büyük işlere kalkıştı? Büyük işlere kalkıştı. Şaşma. Biraz sessiz olabilir miyiz? Çocuk uyudu da. Eksiltili cümlelerde düşüncenin sürdüğünü gösteriyor. Bazı kimseler de serçe gibidir. Akılları hep dardadır. Burada da yine bağlaç olarak kullanılıyor. Diğer bir e, yazımı karıştırılan kelime e, ki bağlacı ve ek olarak da ki sıfat ve zamir yapan e, eki. Türkçe'de üç tane ki var. Bağlaç olan ki, sıfat yapan ki, zamir olan ki, ilgi zamiri olan ki. Birincisi bağlaç olan ki. Adı üstünde bağlaç iki nesneyi, e, varlığı veya iki cümleyi birbirine bağlaması, ba- bağlamasıdır. Ve bu ayrı bir kelime olduğu için ayrı yazılır. Bağlaç olan ki daima ayrı yazılır. Sıfat yapan ki ve zamir olan ki eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Bağlaç olanlar e, ayrı yazılır. Geçmiş zaman olur ki hayali cihana değer. Geçmiş zaman olur bir cümle, hayali cihana değer bir cümle. Buradaki ki iki cümleyi bağlamış. Eve geldim bir cümle, ne göreyim bir cümle. Buradaki ki iki cümleyi bağlamış. Şüphe ve pekiştirme göreviyle kullanılan ki sözü de ayrı yazılır. Ders bitti, zil çaldı mı ki, seni öyle göreceğim geldi ki, Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin. Bu da değişik anlamlarda kullanılıyor ve bağlaç olarak kullanılıyor. Diğer bir şey, husus, e, ki'nin e, kendisinden önceki kelimelere kalıplaşmış olarak yazılması. Burada belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki kelimelerine ki artık kalıplaşmış olarak bunlar bitişik yazılıyor. Burada çünkü kelimesi bugünkü kelimesinde olduğu gibi e, ünlü uyumuna uyarak e, ses değişikliğine uğramış.
E, imla ile ilgili test sorularında madem ki, meğer ki, oysa ki kelimeleri çeldirici olarak kullanıp bu ki'ler ayrı yazılarak e, test, test sorulara dikkati ölçüyor. Onun için, onun için madem ki, meğer ki, oysa ki kelimelerinin kalıplaşmış olduğunu e, yaz, iyice öğrenmemiz gerekiyor. Sıfat yapan ki, ki burada iki türlü sıfat yapıyor. Bir, yer bildiren sıfatlar, iki, zaman bildiren sıfatlar. Yer bildiren sıfatlar sıfat yaparken e, de, da bulunma hal ekiyle birlikte kalıplaşmış olarak yazılıyor. Deki, dakı şeklinde e, bu şekilde sıfat yapıyor. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Buradaki evdeki kelimesi sıfat, hesap isim. Görüyoruz buradaki deki, dakı şeklinde kalıplaşmış olarak yazılmış. Yoldaki eşya kimin acaba? Yoldaki sıfat, eşya isim, buradaki daki şeklinde sıfat yapmış. Zaman bildiren kelimelere ise zaman bildiren kelimelere ise doğrudan ekleniyor. Akşamki yemek çok güzeldi. Akşamki yemek sıfat tamlaması. Dünkü maç enfesti. Dünkü maç sıfat tamlaması Q olarak uyuma göre değişmiş. Yarınki yazılı sınav nasıl olacak acaba? Yarınki yazılı sıfat tamlaması, buna da görüyoruz. Buradaki ki'ler doğrudan eklenmiştir. Zamir olan ki bir ismin yerini tutarak zamir olarak kullanılabilir. Bu da genellikle bir isim tamlamasında tamlananın yerini tutar. Benim kitabım Ahmet'in kitabından yenidir. Burada benim kitabım belirtili isim tamlaması, Ahmet'in kitabı belirtili isim tamlaması. Benim tamlayan, kitabım tamlanan, Ahmet tamlayan, kitap tamlanandır. Bu cümleyi aşağıdaki gibi yaparsak benim kitabım Ahmet'inkinden yenidir. Evet, burada tamlanan kelimesindeki kitap kelimesi düşmüş. Bunun yerini ki kelimesi karşılamış. Dolayısıyla ki kitabın yerini tuttuğu için ve in ilgi ekinden sonra geldiği için buna ilgi zamiri diyoruz. İlgi zamiri olan ki, e, ki ismin yerini, varlığın yerini tuttuğu için zamir olarak kullanılıyor ve bu her zaman kendisinden sonra geldiği kelimeye bitişik yazılıyor. Ki'nin bağlacı olarak kullanıldığında cümleye çok e, cümleye değişik anlam ilgileri katıyor. Bunlara birkaç örnek verirsek, işittim ki bu gölün balığı çok lezzetliymiş. İki cümleyi bağlamış. Beni bu konuda bilgilendirmedin ki niye kızıyorsun? Kızmanın sebebi bilgilendirmeme, neden sonuç ilgisi. Sevgi göstereceksin ki sevilesin. Şart, koşul. Sen ki her zaman yapılması gerekeni bilirdin. Bilirdin yüklem, bilen kim sen, özneyi vurguluyor. Sen ki. Cümle sonlarında yakınma ya da kınama anlamı verir. Hiçbir çocuk bana baba demedi. Ben hiç baba olmadım ki. Yakınma. Konuyu anlamış mıdır ki? Kuşku, kaygı.
Eve geldim ki kedim her tarafı darmadağın etmiş. Şaşkınlık. Cümle sonu, sen hiç yemek yememişsin ki eksiltili cümle olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir husus m, mi, mu, mü soru edatının yazımı. Bu ek ister soru anlamı katsın, ister soru anlamı katmasın, hangi anlam ilgisini kurarsa kursun, her zaman ayrı yazılır. Ve kendisinden sonra gelen ekler de buna bitişir. Kaldı mı, sen de mi geldin, olur mu, insanı öldü mü? Burada soru anlamları katmış. Aşağıda ise ekler buna kendisinden sonra gelen ekler soru edatına bitişiyor. Verecek misin? Okuyor muyuz? Çocuk muyum? Gelecek miydik? Güler misin? Ağlar mısın? Burada da uyuma göre e, kendisinden önceki kelimenin e, kalınlık inceliğine göre eklerinde değiştiğini görüyoruz. Diğer bir husus e, soru anlamı katmamış. Güzel mi güzel? Burada pekiştirme. Yağmur yağdı mı dışarı çıkamayız. Burada da zaman anlamı katmış ve bitişik yazılmış. Ayrı yazılmış pardon. Birleşik fiillerde mi soru eki iki kelimenin arasına girebilir. Vazgeçtin mi söylenebileceği gibi vaz mı geçtin diye söylenebilir. Burada birleşik fiillerin arasına girmiş. Mı, mi, mu, mü soru edatını fiil olumsuz eki mame ile karıştırmamak gerekiyor. Mame e, olumsuzluk eki şimdiki zaman eki yorun önünde ünlü daralmasına uğrayarak e, mı, mi, mu, mü şeklinde e, dar seslere dönüyor. O zaman döndüğü zaman da bunun soru e, edatı olup olmadığı karıştırılabiliyor. Arkadaşım kitabını dikkatli okumuyor. Burada olumsuzluk eki bitişik yazılacak. Sen de bizimle geliyor musun? Bu soru edatı ayrı yazılacak. Ee, sorulan testlerde bunları bazen ayırt edilmesi istenebiliyor. Soru edatının cümleye değişik anlamlar katıyor. Bunlara birkaç örnek verirsek. Sizin sokakta hiç gazete bayi yok mu? Soru anlamı. Siz de yardıma gitmeyi düşünüyor musunuz? Soru. Sıcak mı sıcak pekiştirme. Düzenli çalıştım, iyi notlar alacaktım mutlaka koşul. Akşam olduğum zaman sen delirdin mi? Şaşırma anlamı söz konusu. Örnek cümle uygulamaları. Aşağıdakilerin karşısında doğru ise D, yanlış ise Y yazarız. Dedi ki İstanbul muhasarası. Buradaki e, çekimli fiilden sonra geldiği için bu ayrı yazılacak. Diyeceğiz ki bu böyle olmaz. Yine çekimli fiilden sonra gelmiş bağlama göre kullanılmış, ayrı yazılacak. Akşamki maç sıfat tamlaması e, sıfat bildirmiş. Bu da e, bitişik yazılacak. Sizinkini çok üzdü.
Burada e, ilgi zamiri olarak kullanmış. İn ilgi eki, ki ilgi zamiri. Burada ki'ni e, varlığın yerini tutmuş. Sizinkini veya sizin babanızı, sizin kardeşinizi, sizin eşinizi çok yüzlü şeklinde o ki bir ismin yerini tutmuş. Bizdeki kitaplar o kadar çok. Buradaki e, sıfat tamlaması bizdeki kitaplar D'den sonra gelen yer bildiren sıfat yapmış. Bitişik yazılacak. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim. Necip Fazıl'ın Çile şiirinden alınmış. Buradaki ben ki e, özneyi vurgulamak için kullanmış ki ayrı yazılacak. Çocuktur ki bağlaç olarak kullanılmış, ayrı yazacak. Bir fikir ki sıcak yerde kezzap. Bu da doğru yazılmış, ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. Ne sanattır ki her şey her şeyi beceremiş. Bu da doğru yazılmış. Hasan'ın notu iyi. Ya seninki? Buradaki ki eki notun yerini tutması gerekiyor. Dolayısıyla ilgi zamiri yanlış yazılmış, bitişik, bitişik yazılması gerekir. Evet, her şey bende gizli düğüm. Buradaki de, da bulunma hal eki olduğu için doğru yazılmış. Otursun yerine bende her şekil. Bu da aynı şekilde doğru yazılmış. Suda bir gizli yol, pırıltır iz. Bu bulunma hal eki olduğu için bitişik yazılması gerekir. Suda ezel fikri ebed duygusu. Bu hal eki bitişik yazılmış. Bu şekilde e, örnek cümleler üzerinde durmuş olduk. Birkaç da soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Seninkini, seninki yine ortalığı dağıtmış. Burada ilgi zamiri olarak kullanılmış, bitişik yazılmış, doğru. Sendeki gözler sıfat tamlaması e, deki olarak kullanılmış ve bitişik yazılmış, doğru. Anladım ki çekimli fiil e, yalanmış sözlerin bir cümle, bir cümle. Bu e, bağlaç ayrı yazılması gerekiyor ki cevap e, C şıkkı. E, diğerlerine bakalım. Ondaki incelik sıfat tamlaması. Öyle yoruldum ki bağlaç olarak kullanılmış, ayrı yazılmış, doğru. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Kulağını çektim ki bir daha yapmasın. Kulağını çektim bir cümle, bir daha yapmasın bir cümle, iki cümleyi bağlamış, bağlaç ayrı yazılmış, doğru. Bizimki henüz gelmemiş. Burada e, bizimki buradaki ki eki bir ismin yerini tutmuş, ilgi ekinden sonra kullanılmış, ilgi zamiri olarak kullanılmış, kendisinden önceki kelimeyi bitişik yazılması gerekiyor ama ayrı yazılmış. E, cevap B şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Diğerlerine bakalım. Kim ki onu söyleyen, burada bağlaç doğru, bil ki bağlaç doğru, oku ki anlayasın, bağlaç olarak kullanılmış, doğru. Aşağıdakilerin hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır?
Karşıdaki ev sıfat tamlaması doğru. Önümden çekil ki. Çekimli fiilden sonra kullanılmış. Filmi rahat izleyeyim. Bu bir cümle. Bu da bir cümle. İki cümleyi bağlamış. Ayrı yazılması gerekiyor. Bitişik yazılmış. Kabul et ki çekimli fiilden sonra kullanılmış. Ayrı yazılmış doğru. Tanıdık mı ki bunlar tanıdık. Bu da e, bağlaç olarak kullanılmış. Doğru yazılmış. Bu seferki hazırlıklar sıfat tamlaması yapmış. E, bitişik yazılmış. Doğru olarak yazılmış.